Bugün 4 Mayıs 2025 Pazar. Adana İl Beyliği olarak, İl Başkanlığı olarak Atilla Han konulu seminerimizi gerçekleştirdik. Seminerimizin katılanlara burada teşekkür ediyoruz. Kapanışı gerçekleştirmek için, alkış ve dualarımızla kapanışı gerçekleştirmek için burada toplandık. Tüm Atatürkler hep beraber alkış ve dua. Mavi göğün efendisi Tengri adına.
Mavi göğün efendisi Tengri adına.
Yarattığı mavi gök, yağız yer ve su adına.
Yarattığı mavi gök, yağız ve yer ve su adına.
Yağız yerin tek hakimi Türk adına.
Yağız yerin tek sahibi Türk adına.
Tengri gibi, Tengri'den olma atalar gibi.
Tengri gibi, Tengri'den olma atalar gibi.
Tek kırmızı çizgimiz töre adına.
Tek kırmızı çizgimiz töre adına.
Türk'e iz süren, yol açan Kökbörü adına.
Türk'e iz süren, yol açan Kökbörü adına.
Tengri'ye, atalara, doğaya.
Tengri'ye, atalara, doğaya.
Ulaştıran kamlar adına.
Ulaştıran kamlar adına.
Öncesi kadim, sonrası sonsuz.
Öncesi kadim, sonrası sonsuz.
Öncesi erdem, sonrası yağız.
Öncesi erdem, sonrası yağız.
Öncesi il, sonrası vatan.
Öncesi il, sonrası vatan.
Öncesi dirlik, sonrası birlik.
Öncesi dirlik, sonrası birlik.
Öncesi kün, sonrası aydın.
Öncesi kün, sonrası aydın.
Öncesi de sonrası da Türk ulusun.
Öncesi de sonrası da Türk ulusun.
Tengri Türk'ü korusun.
Tengri Türk'ü korusun.
Alkış ve dua ile.
Alkış ve dua ile.
Ne mutlu ki Türk'üm.
Ne mutlu ki Türk'üz.
Ben Türk'üm.
Ben Türk'üm.
Cesareti Mete Han'dan.
Cesareti Mete Han'dan.
İntikamı Atilla'dan.
İntikamı Atilla'dan.
Destanı Bilge Kağan'dan.
Destanı Bilge Kağan'dan.
Gücü Alper Tunga'dan.
Gücü Alper Tunga'dan,
umudu Kürşat'tan,
umudu Kürşat'tan,
inancı Alparslan'dan,
inancı Alparslan'dan,
kararlılığı Fatih'ten,
kararlılığı Fatih'ten,
mücadeleyi Atatürk'ten,
mücadeleyi Atatürk'ten,
öğrenenlere,
öğrenenlere, bilenlere Selam olsun.
bilenlere, selam olsun. Yolunda yürüyen yolcu Atabey'imize selam olsun.
Yolunda yürüyen yolcu Atabey'imize selam olsun.
Alkış ve dua ile.
Düşman yine öz yurduna el attı. Mezarından atan kılıç uzattı. Yürü diyor hakkı zulüm kanattı. Attila'nın oğlusun sen, unutma.